Hepinize selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Bulut X var. Evet arkadaşlar, arkadaşım uzak olduğu için şey yapamıyoruz arkadaşlar. Yani bu benim konuşamıyoruz. Yani bu benim çok sinirimi bozuyor. Hmm, koyayım neyse. Ta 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 pay ta pupa. Oha lan. Harika öldüm. Hmm. Öldük harika. Şimdi arkadaşlar benim pro olma vaktim geldi. Lapa çipen topa sene. Let's go get him. Let's go. Let's go get him. Payta pupa çupa. Başı peşinisini tı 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 tı. Tum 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 tum. Bu ne lan? Bu ne lan? Sen diğer çıkamalarını koysan ben Rafa diyeceğim. Beşiktaş'ım ben, devam. Peki Mert mi Mustafa mı? Mert. Immobile mi Icardi mi? Immobile. Rafa Silva mi? Rafa Silva. Ama diğer çıkı Rafa Silva. Ama diğer çıkı ablacığım Rafa Silva diyor. Sen diğer çıkı Maradona koy. Sen ben Rafa Silva'cığım. Beşiktaşlıyım ben. Devam. Tamam devam. Arkadaşlar bu arada iki dakika olmuş. Ben bakıyorum bazen.
Evde kal. Dört oldu. Bu ne lan benim artık bir şey bir şey. Ah. Dur dur bekle. Ben toksik karakter olduğum için bugün toksik. Watch ya! Ya bugün toksik oluyoruz. Arkadaşlar bugün toksik olacağız Edgar'la. Evet. Hiç duymadınız, bugün toksik olacağız. Niye? Selamünaleyküm. Hoppa. Hayırdır lan sen Edgar'a? Hayırdır lan? Ne ne evet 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 evet. Frank'in vuruşunu anını bekliyoruz. Gel. Niye Edgar'dan vuruş? Zıpladı. Zing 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 zing. Zing zing. Zing hadi zing. Zing oldu. yedi tane var kaç. Hatta ne sekiz tane var. Kaç. Hop dokuz oldu. Zing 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 zing. Lan kaç. Zing zing. Ben savaşırım abi. Çünkü bugün toksik olacağız. Zing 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 zing. Lan gitsene. Allah Allah beni takip etme. Alo alo git. Zing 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 zing. Lan zing ağzına. Hiç doğmamam gerek vallahi, hiç doğmamam gerek. Bunlar bende çünkü. Abi on iki tane bende var lan, kaçın. Aman dokuz tane bende var. dokuz artı üç eşittir on iki arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur. Bilen altına beş taksın yani. Hı. Hı. Güzel de ha. Savaşçı mı? Adam savaşçıyı da davet etti ama. <laughs> Hayır tamam. Ay tamam. Beş tane. Çok da bir şey çıkacak. Çok da bir şey çıkacağını umdum. Beklemiyordum ki arkadaşlar. Yok. Abi şu anda altın altınım kaç benim? Benim altınım kaç? Şimdi yirmi birdi benim altınım değil mi? yirmi birden iki yüzü topla. yirmi birden iki yüzü topla abi. yirmi aman iki yüzden yirmi biri topla.
iki yüz yirmi bir tane altınım oluyor arkadaşlar. iki yüz yirmi bir tane. iki yüz yirmi bir hesaplarım göre. Oha. Arkadaşlar bakın şu savaş kutularına. Oha oğlum, orada kutuda yirmi tane yazma bile var. Lan bu ne? Doy. Dopalis Supaş. Tamam sen de o varsa. Day. Dopalis Supaş. Day. Dopalis Supaş. Ve Edgar olayım bence. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Bakayım senin hesabına. Ananı avradı. Tudun tudun tudun. Hmm. En yüksek, en çok kupa. Edgar alsan sen Edgar. Edgar. Ne? Ne? Çok. Hazırlanın. Başlayalım. Arkadaşlar bakın ben de kalem bu. Neyse. Hazırlanın başlayalım hadi. Hı, tamam. Elmas kapmaca on tane kazan, on tane elmas. Topla. Allah belanı versin ha. Şimdi sıçtık, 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 sıçtık. Allah Allah. Sarışın Field'ın yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Altı yaşında çocuk güzeli. Lan bende bir tane var. Boncuk. Oy iki. Sarışın Field'ın yıldız geliyor. Ah yıldız. Allah belanı. Allah belanı.
Kim bak. Benim şu anda Dynamike Pro'su olduğumu bilmiyorlar. Ama ben Dynamike Pro'suyum. Du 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 du. Arkadaşlar bu arada dokuz dakika. dokuz dakika olmuş bile. Abi saldırın. Bir tane Allah. Şunu aman. Ondan iki çıkar sekiz kalır. Ondan iki çıkar sekiz kalır. Yeter lan, bomba patlatacağım. Gelin lan ortaya. Pis. Arkadaşlar şimdi ona davet edeceğim, gelecekler. Savaşçı. Savaşçı diyorsun sen. Ben topçu diyorsun.
Yasin telefon etmiş. Anne gel Bulgaristan'a geçeceğiz. Ben de, ben de geleceğim seni diye gitmiş. Ha? Yok be ya, hep beraber geleceğiz. Artık Bulgar'la Elif'le sınır.
Bulgarlar kapıya kadar geldi ya. Bulgarlar ya.
Gelip gidiyorlar her hafta ya. Devamlı var.
Bulgarlar ne varsa doldurmuşlar ya.
Aa, arkadaşlar bu arada biz iki basamak bir şey öğrendik. İki basamak çarpma işlemi iki yüzden yirmi biri çarp. Altında vardı toplama yapıyoruz. Ne çıktı biliyor musunuz? iki yüz artı iki yüz eşittir dört yüz çıktı.
Biri on altı.
Bunu buraya altına bir taksın yani.
Yerinde bir de deliklediğine zahmet.
<laughs>
Hesap et yani.
Yani onun için alnına kadar yeri bitmişti. Fındıkları boş. Zaten bizden çok daha yok orada. Gözleri de yok.
Bir arkadaşlar benim bir sözüm var. Ben burada sizi seviyorum ama siz bana küfür ediyorsunuz. Ama ben üzülüyorum dayı. Ben sizi seviyorum ama siz bana küfür ediyorsunuz. Sonra da bakın abi sen malsın niye böyle video çekiyorsun? Diyorsun ben size kadar bırak diyorlardı. Ve bir bana yorumlarda inek diyen bir onlar da bir buradan sözüm var. Ben ineksem siz niye hala möylüyorsunuz? Zort da zort kapı koydum. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. He vardı. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım eğlenmiştir. Görüşmek üzere. Ayrıca bu bu videoya iki yüz like gelirse bu serinin yeni bölümünü çekeceğim. Bu sefer de ne oynayacağım biliyor musun? Futbol arkadaşlar. Onu oynayacağım. Bye bye erkekler ve kızlar. Bye bye.